Akli siyaset devlet modelleri tarih boyunca hep tıkanmış. Tıkandıktan sonra da geri dönüşleri hep kanlı olmuş. Bakın geri dönüşleri hep kanlı olmuş. Osmanlı'nın geri dönüşüne bakın, kansız. Osmanlı'nın geri dönüşü kansız. Osmanlı çekilmiş. Bosna çekilmiş, Bulgaristan çekilmiş, Yunanistan çekilmiş, Yemen çekilmiş, Suudi Arabistan çekilmiş, Afrika çekilmiş geriye. Kanlı değil. Bakın kanlı değil. Eleştirebiliriz çekilmişler diye. Ama kanlı değil. Neden? Osmanlı bir medeniyet. Sivilleri katledemez. Çekilirken insanları öldüremez. Çekilirken yolları, köprüleri, hastaneleri, devlet dairelerini bombalayıp atamaz. Şimdi bakın dönüşüm kanlı. Şimdi Suriye'de çekiliyor YPG. Ne yapıyor? Çekilişi kanlı. Yakıyor, yıkıyor, öldürüyor, katlediyor. Öylesi çekiliyor. Amerika çekiliyor bir yerden. Çekilirken, girerken de yakıyor, yıkıyor, öldürüyor, katlediyor. Çıkarken de yakıyor, yıkıyor, katlediyor, öldürüyor, çıkıyor. Onların girişleri de katliam, çıkışları da katliam. Neden? Felsefi olarak tıkanmış vaziyette.